Konuğumuz vergi uzmanı İlyas Aydın. İlyas, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Vergi derken Almanya'da en önemli konulardan biri olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Büyük bir tartışma var. Koalisyon sözleşmesinde olan bu vergi sınıfı değişikliği. Öncelikle şunu sorayım. Bu değişiklik şu anda yasa tasarısı olarak görülüyor. Yürürlüğe girerse ne zaman girer?
Geçen seneden beri tartışılan bir mevzu girerse bir bir iki bin yirmi beş tarihi itibariyle geçerli olacaktır.
Ama koalisyon sözleşmesinde olduğu için kesin diyebilir miyiz?
Kesin diyebilir miyiz bilmiyorum çünkü hükümetin ne kadar var olup olmayacağı ile ilgili bir tartışma var. Öyle bir problem olmazsa iki bin yirmi beş tarihin başından itibaren bekliyorum açıkçası.
Ama vaatler arasında var, sözleşmede var.
Vaatler arasında var. Dolayısıyla yani büyük ihtimalle olacaktır.
Peki neler değişecek ona geleceğim de öncelikle çok iyi bilmeyenler için bu sistemi, bu Almanya'daki vergi sistemini böyle ana hatlarıyla anlatır mısın? İşte vergi sınıfları var, vergi dilimleri var. O konuda bize bir bilgi verir misin?
Tabii. Vergiden önce esasında gelir var. Yani farklı farklı gelir çeşitlerimiz var. Almanya sınırları içerisinde yedi tane gelir çeşidi var. Bunlardan en önemlisi ve en büyüğü zaten çalışanın e, almış olduğu gelirler. Ve bu gelirler sene sonunda bir e, potaya toplanıp ona göre belirli bir vergi diliminden kesiliyor ve vergi oranı oradan çıkıyor. E, o verginin o zaman da o bütün gelirleri toplayarak bir çizgi çizilip ortak bir vergiyle, şahıs için konuşuyorum sadece şu an, o verginin kesilip maliyeye verilmesi gerekiyor.
Evet, yani biz zaten ilk etapta maaşları konuşalım. Çünkü şirketlerin zaten hepsinin muhasebecisi, vergi danışmanı var.
Tabii.
Onlar biliyorlar ama pek çalışanlar tarafında bilinmeyen noktalar var. Onlara biraz konuşalım istersen. Yani Almanya'da herkes vergi beyannamesi vermek zorunda mı sene sonunda?
Değil, değil. Ee, evli olmayanlar, daha doğrusu tam tersini yapalım. Evli olup da vergi sınıfı üç ve beşi seçmiş olan insanlar mecburen vermek durumundalar. Geri kalan insanlar vermek durumunda değil.
Maliye peki şöyle bir şey diyor mu ya, sen hesabına şu kadar para girdi, sen vergi ödemen lazım diye onları inceleyip gönderir mi? Yani bir suç değil mi vergi beyannamesi vermemek?
Yok, değil. Zorunlu olmadıktan sonra bir suç değil. Zaten maliye sorma, sormadığı zaman şöyle bir şey, şöyle bir çıkarım yapabiliriz. E, maliyeden demek ki alacaklıdır o çalışan ve dolayısıyla e, maliye sormaz orada. Sorduğu zaman anlayın ki maliyenin bir alacağı var.
Evet, ya yirmi milyar euro civarı bir para alınamıyor. Maliyede kalıyor bu vergi beyannamesi yapılmadığı için diye.
Bu doğru, bu doğru. Beyannameler yapılmadığı için maliyede büyük bir e, vergi geride kalıyor ve başka şeyler için kullanılabiliyor.
Ama vergi sınıfınız üç ve beş ise evliyseniz beyanname vermek zorundasınız.
Zorundasınız, evet.
Vermezsek ne olur?
Vermezseniz maliye size hatırlatır. İlk hatırlatmada bir şey yapmadığınız zaman o zaman bir cezai işlem başlatır. Ufak yüz iki yüz euro civarında tekrar bir hatırlatma yollar. Olmadığı zaman tabii kademe kademe yükselir bu cezalar ve eninde sonunda esasında o beyannameyi yapmak durumunda kalırsınız.
Peki bu vergi sınıfı bir, iki, üç, dört, beş, altı nedir?
Şu, Alman hükümeti ve Alman devleti burada şöyle bir ayrıma gidiyor.
E, single olanlar, yani evli olmayanlar veya tek başına yaşayanlar vergi sınıfı bir üzerinden vergilendirilir bütün gelirlerini.
En yüksek o mu?
En yüksek o değil, altıdır. altı da or- oraya da gelelim o zaman sonra. Yani bir, single ve tek bir işte çalışıyorum diye özetleyebiliriz. İki, e, tekim, bir tane çocuğum var. Alleinerziehend dediğimiz kısım e, çoğu zaman anneler oluyor çünkü vekalet hep anneye verilir boşanmadan sonra veya vefat durumundan sonra. E, onlar da ikinci kısımdan vergilendirilir. Bu vergi sınıfı birden birazcık daha hafif bir vergi yükü vardır. Vergi sınıfı üç, vergi yükünün en az olan e, nedir? E, durumdur. En az e, vergi yükü vardır orada. dört, bir ile eşittir. Tek fark şudur, siz evlisinizdir. Vergi yükü beş de üçün karşılığı olarak orada, orada çok hafif bir vergi yükümüz olduğu için burada daha fazla bir e, vergi yükü gözüküyor tablolarda. Vergi sınıfı altıda ikinci Vollzeit işinizi icra ettiğiniz zaman ödemeniz gereken o ikinci iş için vergi oranı.
En yüksek altı o zaman bu durumda.
En yüksek altı.
İkinci iş için ödenen para.
İkinci iş için evet.
Evet, en düşük üç. Peki şimdi bu üç ve beşin kaldırılmasının mantığını şöyle ifade ediyor hükümet. Diyor ki genellikle evlilerde erkek daha fazla kazanır. İş hayatında da kadınlara ayrımcılık olduğu için erkek üçü tercih eder az vergi ödemek için. Kadın beşi tercih etmek zorunda kalır. Bu da ayrımcılıktır cinsiyetler arasında. Biz bunu kaldıracağız. üçü ve beşi dört dört yapacağız. Bu yapılırsa ne olur? Daha mı fazla vergi öder evliler?
Hı hı. Zaten vergi yükü gelire göre hesaplandığı için sene sonu üç olur, beş olur, toplam vergi yükü zaten her zaman aynı kalacak. Yani bu burada bir yanlış anlaşılma var ve yanlış bilgilendirme hep oluyor. Yok daha mı fazla vergi ödeyeceğim, daha mı az vergi ödeyeceğim diye. Esasında aynı vergi ödeyeceksiniz. Sadece bunu ne zaman yaptığınızla ilgili bir zamanlama problemi var. Problem de değil, bir e, seçenek var esasında burada çalışanlar için. E, ayrım şöyle gerçekleşir. Sene boyunca benim cebime daha çok para kalmak e, öyle bir istekte bulunuyorsanız eğer, vergi dilimi üç ile beşi seçersiniz ki eşiniz çalışmıyorsa veya eşinizden çok daha fazla bir maaşa sahipseniz. E, sene boyunca daha fazla e, paranız cebinizde olmuş olur hemen, yani her bordro ile birlikte. Beyannameyi yaptığınız zaman ya maliyeye ufak bir miktar geri ödemek durumunda kalırsınız çünkü çok az vergilendirmişsinizdir zaten sene boyunca. Veyahut da sıfıra sıfır denk gelirsiniz ki bu daha az olan bir ihtimal.
Yani şöyle mi? Aylık vergi ödemesini ilgilendiriyor bu. üç ve beş.
Aylık vergi ödemesi. Evet.
Sene sonunda zaten ha dört dört olmuşsun, ha üç beş olmuşsun. Çift olarak aynı vergiyi ödüyorsun.
Doğru.
Ama aylık üç beş olursanız aylık daha az vergi ödüyorsunuz. Sene sonunda mahsuplaşınca yine hesap aynı hesaba denk geliyor diyebiliriz.
Aslında hesap aynı. Hesap aynı bir hesap.
E o zaman korkacak bir şey yok. Hani hükümet çok vergi alacak diye bir şey yok şu anda.
Yok, daha fazla bir vergi alma durumu yok. Onu K D V'de kar-, karşımıza çıkıyor daha çok. Ama şu an biz sadece gelir vergisine baktığımız için gelir vergisinde bir artış söz konusu değil.
Peki herhangi bir zarar olacak mı? K D V derken ne demek istedin?
E, K D V'de hani şimdi restoranlara giderken e, restoran içinde yediğiniz yemeklerden e, yüzde yedi alacağı K D V yüzde on dokuza çıkartmıştı ya. Hani bu korona döneminde iki üç senelik.
Ha, o ayrı bir konu.
O ayrı bir konudan bahsediyorum ama genel vergide bir artış var.
Ayrı bir
Ama gelir vergisini ilgilendiren bir artış yok burada.
Tamam dedim, üçün beşinde mi K D V'sinin? Yok. üçün beşin hesabını yapıyorlar. dört dört olsun kurtulalım. İyi, o zaman kötü bir şey değil, yapılabilir.
Şunu, şunu da bilgi olarak verelim. Zaten standartı bu işin dört dörttür. üç beşi ancak bir müracaatta bulunduğun zaman alabiliyor e, aileleri. Bunu zaten biliyorlar. Fakat standart dört dörttür. Hesaplamalar dört dörtte göre yapılır. Ondan sonra sene sonu bir beyanname yapılır. O beyannameye göre de e, bir, çoğu zaman alacaklı olur o zaman o aile. Aile olarak bakalım.
Peki bir örnek verebilir misin? Yani bir farazi bir maaş üzerinden. Hani üç olursa şu kadar vergi ödenir, beş olursa eline bu kadar geçer, dört olursa bu kadar geçer gibi.
Bir aileyi düşünelim o zaman. Bir ailede bir e, beyefendi var, bir de hanımefendi var. Bunların ikisinde çalıştığını düşünelim. E, o beyefendinin veya hanımefendinin, çünkü istatistiksel olarak daha çok beyefendi daha çok maaş kazandığı için şöyle bakalım o duruma. E, üç bin euroluk brüt maaşta bir vergi oranıyla veya vergi sınıfıyla ve dört vergi sınıfı aynı olduğu için aşağı yukarı ödenecek olan rakam üç yüz elli euroluk bir e, gelir vergisi ödeniyor. O bordrodan otomatik bir ile dört aynı.
Bir dakika, bir ile dört aynı mı? Yani bir ile dört aynı vergiyi mi ödüyor?
bir ile dört aynı vergi ödüyor.
Hep Steuerklasse eins'lar bu ülkeyi sırtlıyor diye şeyler söylüyorduk. Öyle bir şey yok mu?
Daha çok öyle bir şey pek doğru değil.
dört ile bir yani aynı vergi ödüyor.
dört ile bir sentine göre aynı vergi ödüyor.
E o zaman herkes boşanır.
Yok.
Vergi avantajı yoksa.
Yok. Vergiden muaf durumu var. Ben şimdi ben şimdi bir şahısım.
Nasıl?
Şahıs A, eşim de şahıs B. Benim on bir bin euroluk bir vergi muaf durumum var. Eşimin de bu vergi muafiyeti var. Biz evlendiğimiz zaman veya aynı evin içinde yaşadığımız zaman o vergi muafiyetleri birleşir. Eşimin de çalışmadığını düşünürsek bu misalin içinde onun vergi muafiyeti bana geçmiş olur. Ben de vergi sınıfını hala dört üzerinden devam E, vergilendirdiğim vakit muafiyetten gelen bir e, durum var.
Anladım. Örneği de verelim, bitirelim istersen. Bu üç bin euro dedin ya brüt. Evet. Onun üstünden bir örnek verir misin? bir, iki, üç, dört, beşe.
bir, iki, üç, dört, beş, bir, üç bin euro brüt üzerinden bir, üç yüz kırk beş euroluk bir gelir vergisi öder.
üç bin euro.
üç, e, bunun aşağı yukarı yarısını öder. Yani e, pardon hatta dörtte biri kadar seksen altı euro gibi bir e, yük var orada. beş de altı yüz yetmiş euroluk bir e, vergi yükünü e, mukabil olur.
Yani iki çift tarafta çalışıyorsa üç ile beşin dörde dönmesinin bir etkisi olmayacak diyorsun. Aynı şekilde evli çiftlerde şu da var. Mesela üç ve beş ama bir taraf çalışmıyor. O durumda da anladığım kadarıyla aylık ödenen vergi dört olunca artacak ama sene sonunda yine Finanzamt'la mahsuplaşıp parayı geri alma imkanı doğacak.
Doğru.